<laughs> Kanka söylüyorum ama ben sana da sen inanmıyorsun bana. Bra.
Olmuyor amına koyayım.
Ataşehir'e bakıyor ya. Soyunduran mermiler. <laughs> Soylu.
İçerim arkadaş, benim çok içerim arkadaş, derdime çare yok. İçerim arkadaş, bugün keyfim yok. İçerim arkadaş, tadım tuzum yok. Dostlar acı söyler, düşmanlar sevine dursun. Bir büyük içtim ben, şifalar olsun. Dostlar.
Aga be. Aga be. Buyurun arkadaşlar, sıcak sıcak video. Ulan Eren ya.
Efsane olmuş video ya. <laughs>
Geldim kanka.